Bu videoyu izleyecek olan arkadaşlar size anayasası olmayan ama parlamentosu güçlü demokrasinin beşiği İngiltere'nin başkenti Londra'dan yapıyorum. Londra'da gündüz üç yüzden fazla ayrı dil konuşulan, on binlerce mezhep barındıran birçok dini inanca sahip, kozmopolit ve aynı zamanda sokaklarındaki polislerin de silahı olmayan güvenilir, ekonomisi güçlü, insan haklarına saygılı, gelişmiş bir ülke. Ben on altı senedir gurbette yaşıyorum. Buradan bir çağrı, bir mesaj vermek istiyorum. Malum bizler de Türkiye'nin geleceği için oy kullanacağız. Çağrım bir, birlik ve beraberlik, kardeşçe, özgürce, demokrasiyle bir arada yaşam için tek kişilik başkanlığa hayır. Çünkü Türkiye bir tek kişiden daha büyüktür. Bizler Alevisi, Sünnisi, Çerkezi, Lazı, Kürtü, kırk yedi etnik çeşit grubu ile bir milletiz. Kız aldık, kız verdik, bu vatanı birlikte kurduk. Şimdi Türkiye'de bir anayasa paketi hazırlanmış ama memlekette huzur yok. Memlekette korku hakim. Neden insanlar korkutuldu? Korktukları zaman birileri ne elde ettiler ya da ne elde edecekler? Bir anayasa paketi hazırlanmış ama memlekette siyasi, ekonomik istikrar yok. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra en kötü durumdayız diyor ise bakanımız, halk ne yapmalı? Ne demiştik? Türkiye'nin geleceği için çocuklarımızın yarınları, hürriyetleri için bir, birlik ve beraberlik, iki, mücadele edeceğiz. Memlekette huzur için, ekonomik istikrar için, işsizliğin acilen bitmesi için başkanlığa gerek yok. Bu anayasa paketiyle bugün Ali Başkan olur, yarın Veli olur. P K K'yı destekler ya da Fethullah Gülen'i affeder, istediğini yapar. Sonuçta seçilen başkanın yapamaması için hiçbir engel yok. Bir anayasa paketi hazırlanmış, alelacele sabah erken kalkan darbe bile yapar. on sekiz yaş altı çocuk bakkaldan yasal olarak şu an sigara alamazken on sekizinde milletvekili olup kanun çıkarabilecek. altmış yaşındaki veli, vekil bugün korkudan oyunu gizli kullanamıyorsa on sekiz yaşındaki vekil seçilecek kişi korkudan yarın sivilcesini bile sıkamaz. Neden siyasi liderlerle televizyonlara çıkıp bu konuyu halka anlatmıyorlar? Allah Kur'an'ı gökyüzünden Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ilk ayetinde oku demiş insanlara gönderirken. Türkiye'nin geleceği için bir, birlik beraberlik. iki, mücadele edeceğiz. üç, sorgulayacağız, öğreneceğiz. Neden yeni bir anayasa? Yoksa bu, bu bir e, rejim değişikliği midir? Bir anayasa paketi hazırlanmış ama ülkede gazeteciler tutuklu, aydınlar tutuklu. Ülkede Cumhuriyeti laikliği savunan gençler tutuklu. İşsizlik on bir milyon, dolar dört liraya yaklaştı. Mesele başkanlık olmamalı. Eğitim ile, üretim ile, sanayi ile, ekonomi ile büyük Türkiye olmalıyız. Mesele budur.
Medeniyetin ölçüsü milli otomobil veya duble yollar değil, insana verilen saygı, hukuk, demokrasi ve hürriyetlerdir. Ne demiştik? Türkiye'nin geleceği için yapacaklarımız belli. bir. Birlik ve beraberlik. iki. Mücadele edeceğiz. üç. Sorgulayacağız, öğreneceğiz. dört. Bir kişi için değil, tek Türkiye için çalışacağız. Arkadaşlar, başkanlığın sonu o kazandı, bu kaybetti olmaz. Memleket kaybeder. Battık mı hepimiz aynı gemideyiz. Bu videoyu izle, iz, izleyen herkesten rica ediyorum. Bu anayasa maddelerinin ne olduğunu bilmeyen iki kişiye anlatmaları. Kapı komşunuza anlatın, arkadaşınıza anlatın <clears throat> ama particilik yapmadan anlatın. Sosyal, sosyal medyaya giremeyen, bilgilendirilemeyen halka anlatın. Özgürlüğünüzü kaybederseniz bir daha asla bulamazsınız. Buradan bütün herkese sesleniyorum. Almanya'da yaşayan gurbetçiler, Fransa, Belçika, Hollanda, Avrupa'nın, dünyanın dört bir yanındaki insanlarımız. İster sağcı ol, ister solcu, ister ülkücü, ister muhafazakar, her ne olursan ol, demokrasi için, özgürlüğün ve hürriyetin için hayır demelisin. Birbirimize sosyal medya üzerinden olsun, başka platformlar üzerinde birbirimize küfür ederek, hakaret ederek sadece bizi bölmek isteyenlere hizmet etmiş oluruz. Bizleri bölmek isteyenlere, parçalamak isteyenlere inat, demokrasimiz için, hürriyetimiz için, çocuklarımızın geleceği için başkanlık sistemine hep birlikten bağırarak, tek bir yürek olarak hayır diyoruz. Londra Hayır platformundan sevgiler herkese.